Halen bir tereddüt var. Bu tereddütü aşmamız için de aşılama çalışmalarının bir an önce bitmesi, özellikle bölgesel ve ülkesel anlamda insanların daha fazla sayıda aşı olması gerekiyor.
İskandinav pazarına yönelik acente hizmeti veren Alanya Postası Gazetesi köşe yazarlarından Cengiz Topçu, yurt dışından aldığımız haberlere göre özellikle aşının da uygulanmaya başlamasıyla birlikte Nisan ayında bir operasyonun başlaması biraz zor gözüküyor. Çünkü hala kısıtlamaların bir kısmı devam ediyor. Nitekim önümüzdeki yazın bu aşı uygulaması başlamasından sonra gelişmeler Nisan ayı itibariyle hareketliliğin başlaması zor gözüküyor dedi.
Tabii bakanımız iyi niyetiyle bir açıklama yaptı. Belki iç turizm hareketleri açısından da düşünmüş olabilir. Yavaş yavaş bir hareket başlayacak diye. Ancak yurt dışından aldığımız haberlere göre özellikle bu aşının da uygulamaya başlamasıyla birlikte Nisan ayında bir operasyonun başlaması biraz zor gözüküyor. Çünkü halen kısıtlamaların bir kısmı devam edecek gibi gözüküyor. Nitekim önümüzdeki yazın bu aşı uygulaması başlamasından sonra gelişmeler Mayıs, Haziran'ı gösteriyor bize, yani kitlesel şekilde geleceklerin. Umarım bu çalışmalar bu zaman içerisinde herkesin aşı olmasıyla sonuçlanır. En azından sezonun ortasına kadar. Biz de sezonu karşılamak için yurt dışına elimize bir kozumuz olur. Çünkü yurt dışı şu anda aldığımız haberlere göre aşıyı önemsiyor. Aynı zamanda aşının başlaması misafirde olumlu bir algı da yaratmış durumda. Bunu talebe çevirmek için çalışmalar da yapılıyor. Umarım bu çalışmaların sonucu gelir ancak Nisan ayı itibariyle başlaması hareketlerin biraz zor gözüküyor.
Yaşadığımız pandemi süresinde insanlar halen şüpheyle yaklaşıyorlar diyen Topçu, o yüzden şu anda ciddi bir düşüş var. Biz 2020 yılını yok saydık. 2021 yılını da yeni bir başlangıç olarak kabul ediyoruz. Yavaş yavaş da olsa bir hareketlilik var ancak istediğimiz düzeyde değil diye bilgi verdi.
Biz bu seneyi yok sayıyoruz. 2020 yılını yok saydık. 2020 yılı yeniden bir başlangıç olarak kabul ediyoruz. Şu anda rezervasyonlar var mı? Yavaş yavaş da olsa bir hareket var ancak istediğimiz düzeyde tabii ki değil. Geçen seneden tatillerini yapamayanların bu seneye aktarımları var. Onlar erken rezervasyon gibi gözüküyor. Fakat dediğim gibi yani %10 10 ile 15 arasında şu anda bir rezervasyon akışı anca görebiliyoruz. Ama bu da tabii çok ciddi anlamda bir düşüş demek anlamında.
2021'de bekleyen bir tehlikenin ise konaklama tesisleri için finansal sıkıntılar olacağına dikkat çeken Topçu, çünkü 2020 yılında birçok otelci acentelerden ödemeler aldı ve bunların bir kısmını ödediler, bir kısmını ödeyemediler. Bu şu anlama geliyor, 2021'de konaklamalarından geri ödeyemedikleri miktarları alamayacaklar dedi.
2020 yılında birçok otelci ajantalardan ön ödemeler aldı ve bunların bir kısmını ödediler, bir kısmını ödeyemediler. Ve bu geçtiğimiz dönem içerisinde bu ödeyemedikleri miktarları da harcadılar. Bu şu anlama geliyor. 2021'de konaklamalarından bu miktarları alamayacaklar. 2021 yılında Hareketler başladıktan sonra bir şekilde kendilerini döndürmeleri gerekecek ve finansal bir desteğe ihtiyaç duyacaklar. O yüzden şimdiden aslında bunun planlamalarını yapmaları gerekiyor. Önümüzdeki dönemde özellikle konaklama işletmeleri ve seyahat ajantalarını bekleyen tehlikelerden birisi de bu finansal döngüyü nasıl sağlayacakları ile ilgili. Bu bir soru işareti olarak karşımıza duruyor. Ülkelere göre baktığımızda da hangi ülkeler şu anda 2021'e daha fazla ilgi duyuyor diye Ruslar sanıyorum gene bu sene bizim ilk kaynak pazarımız olması itibariyle ilk sıramızda yer alacak.